Gündeme oturdu. Liberty'nin çantası da yarışla ilgili negatiflerle dolu. Dünyanın herhangi bir yerinde dergi ve gazetelere satıp servet kazanabilir.
Fazla basit. Bir kez daha Haşid'e düştüğün tuzağa düşüyorsun. Yani kızın yatağı hiç bozulmamıştı. Valizleri toplanmamıştı. Hem şimdi nerede?
Yarışçılar toplanıyor. Michael, eğer aradığımız Liberty değilse sabotajcı yarışın son günü içinde bir şeyler planlıyor olabilir. Bence gitsen iyi olur.
Neden? Hemen Liberty için tutuklama emri çıkar diye mi?
Sen ne yapardın?
Aynı şey değil.
Bol şans.
Dikkatli ol Michael.
Sağ ol Bonnie.
Kaldır.
Ha, tamam.
Rahat dur, rahat dur. İşimi zorlaştırma.
Tamam, tamam mı?
Tamam, tamam. Direnme diyorum sana. Bak güzelim, direnme, işimi zorlaştırma dedim sana, değil mi? Tamam, sakin ol. Ver o çantayı. Tamam. Ben dinamiti yerleştireyim. Onu kayaya bağlı.
Ha, tamam.
Toz yatıştığında kızın hesap hatası yaptığını düşünecekler. Kaçmakta geç kalmış diyecekler.
Biraz çabuk olalım. Ekip şu anda arabaları çekiyor. 10 dakika sonra burada olurlar.
20. Konuşup değiştirdim.
Sen mi konuştun? Kendini ne sanıyorsun sen?
Sellers Kablo Ağı'nın yeni müdür yardımcısı sanıyorum.
Müdür yardımcısı mı? Hadi çabuk ol.
Kit, bir şeyleri gözden kaçırıyoruz. Bana yarışın tamamıyla ilgili istatistik bilgiler ver. Bildiğin her şeyi.
Nasıl istersen.